Evet, Bitcoin. Bitcoin'de bakın çok önemli bir noktaya temas edelim. Geçen hafta bunu birkaç e, enstrümanda söylemiştik. elli yedi bin dört yüz bölgesine kadar geri çekilmeleri ne demiştik efendim? Normal karşılarız. Çünkü bu hareket sanki elli yedi bin bölgesine kadar gelecekmiş gibi duruyor demiştik. Hatta geçtiğimiz haftaki yayınlarda bu bölge tam test edilmese de bu bölge yeniden test edilebilir. Çünkü henüz al konumunda değil, Bitcoin tarafı sat konumunda, yani düşüş yönünde olduğunu söylemiştik. Hala al konumunda değil. Bakın Bitcoin tarafı hala şu yirmi ortalamanın üzerinde kapatmadı. Ama bizim hani e, borsa literatüründe kullandığımız bir cümle var ya, sahili selamet. Şimdilik sahil bölgesindeyiz. Kapatma, yani şu dakika itibariyle, bu hafta itibariyle sahil bölgesindeyiz. Henüz selamete çıkamadık. Yani yirmi ortalamasının üstüne çıkamadık ki bu rakam altmış dört bin beş yüz yirmi bölgesinden, beş yüz yirmi dört bölgesinden geçiyor kıymetli izleyenler. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar alırsa Bitcoin yeni bir atağa başlayacaktır. Fakat o bölgenin üzerinde henüz olmadığı için biz de burada elli yedi bin dört yüz bölgesi test edildiğinden dolayı henüz düşüş bitmedi. Ama elli yedi bin dört yüz bölgesi önemli bir destek bölgesi. Bu bölgede destekle karşılaştı ve buradan bir atak yaptı diyoruz. Tekrar bu bölge test edilebilir mi? Evet, edilebilir. Ortalamaları kendine çekebilir mi? Çekebilir. Şu an bu ihtimal diğer ihtimalden daha yüksek kıymetli izleyenler. İşte hocam elli yedi bin dört yüzü test etti zaten görecek demiştiniz, gördü. Artık bundan itibaren yukarı mı çıkacak? Hayır. Çıkmayabilir. Yeniden buraya gelebilir. Bu bölge test edilecektir. yirmi ortalamayı kendine çekecektir kıymetli izleyenler ve bu bölgede bir akümülasyon süreci başlatabilir. Ya da biraz daha alta sarkıp elli bir bin dokuz yüz kırk bölgesine kadar bir pin atabilir ki Bitcoin tarafında her zaman böyle ihtimaller vardır. Pin atabilir ve ondan sonra yeni bir hareket başlayabilir. Daha altında bir kapanış beklemiyorum. Yani tekrardan kırk bin seviyeleri, otuz bin seviyelerini çok beklemiyorum kıymetli izleyenler. Ama bu elli yedi bin dört yüzü bizi sürekli takip edenler eğer gördüyse zaten hafta içinde işte biz bunu izlemiştik, elli yedi bin dört yüzü gördü. Buradan yeni alımlarla yukarı çıkacaktır. Net olarak söyleyemiyoruz. Bunu söyleyebilmemizin yolu altmış dört bin beş yüz yirmi dört bölgesinin üzerinde günlük kapanış alması kıymetli izleyenler. Fakat şu noktaya temas etmekte fayda var. Zaten her zaman söylüyoruz. İşte görüyorsunuz değil mi teknik analizi? Görüyorsunuz. Yani bu çizgiyi biz bugünlerden önce çizdik değil mi? Haftalar önce bu çizgiyi çizmiştik zaten, biliyorsunuz. Bakın nereden dönüyor. İşte teknik analize inanmayanlara gelsin efendim.